Başarının sırrı dördüncü adım. Şimdi sevgili gençler, bir program hazırlayacaksın. Öncelikli olarak senin günlük programı hazırlaman lazım. Tamam mı? Çünkü günlük programlar süreç içerisinde haftalık ve aylık programlara dönüşecek. Günlük programı hazırlarken de senin odaklanman gereken 3 tane şey var. 1. Uyku. 2. Temel ihtiyaçlar. 3. Çalışma zaman dilimi. Uykuya 7 saatini ayırdın. 3 öğün yemek yediğini varsayarsak birer saatten 3 saate temel ihtiyaçları, yemek ve sonrasındaki eylemleri ayırdın. Geriye kalan 14 saatini programlaman lazım. Sen bir okuyan öğrenci olabilirsin, bir özel eğitim kurumuna, dershaneye giden bir öğrenci olursun. Onun zaman diliminde çıkartman gerekiyor. Geri kalan zaman dilimi senin hazırlayacağın programın zaman dilimi olacaktır. Ve programda, yani günlük saatler içerisinde çalışma programını yerleştirirken de konu tekrarı, eksik konuların çalışılması ve soru çözümleri olmak üzere üçünden de koyman, yerleştirmen lazım. Bu kısım sana kalmış birazcık. Senin bir eksik konu belirlediğin bir listen önünde olacak. Aynı zamanda öğrenmiş olduğun konuların listesi de bir tarafında olacak ve günlük program içerisinde, haftalık ve aylık program içerisine bu eksik konuları, geçmiş konu tekrarlarını ve soru çözümlerini yerleştireceksin, programı hazırlayacaksın.